Herkese merhaba, ben İsmail Turasan, Ankara Akın Eğitim Merkezi Kurs Müdürü. Arkadaşlar, Y K S Dil tercih döneminin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Tercihlerle ilgili YouTube kanalımızda, Y K S Dil Akın sayfamızda onlarca video paylaştık üniversite ve bölümler hakkında. Son düzlükte şu soruları kendinize sorduğunuzdan emin olunuz. Sevgili veliler, siz de bu soruların sorulduğundan emin olunuz doğru ve sağlıklı tercih için. bir. İl tercihimizi doğru yaptık mı? Mutlu olmayacağımız bir il, mutlu olmayacağımız bir şehir asla o listede olmamalı. iki. İlimizde özel okul varsa buna gitme imkanımızla il dışında okumanın maliyetini doğru kıyasladık mı? üç. Bölüm hocaları hakkında çok güzel bir derleme yaptık. Hangi bölümde akademik kadroda kaç hoca var, kaç profesör, kaç doçent, kaç doktor, kaç araştırma görevlisi var? Y K S Dil Akın Instagram ve Facebook sayfalarında paylaştık. Onlara bakarak doğru bir sıralama yaptık mı? Kadrosu daha iyi bir yer varken daha zayıf bir kadroya gitmeyelim. Peki eğitim dilini kontrol ettik mi? yüzde otuz mu yoksa yüzde yüz İngilizce mi? Mesela dil bilim Türkçe bir bölüm. Bunu kontrol ettik mi? Dil alanında okuyacak öğrencilerin dil bilimin İngiliz dil biliminden farklı olduğunu bilmesi gerekiyor. Bir sonraki beşinci maddemiz, çok farklı program yazanlar var. Turizm rehberliği, dil edebiyat, öğretmenlik, mütercim tercümanlık. Hakikaten ne istediğimizi iyi düşünelim. beş yıl sonraki hedeflerimize bizi götürecek olan bölümleri tercih edelim. Ayrıca üniversitelerin bir altıncı madde çift anadal programlarını kontrol ettik mi? Mesela Hacettepe Üniversitesi Fransızca öğretmenliği, Türkçe öğretmenliğinde çift anadal imkanı veriyor. Başka üniversitelerin de bu şekilde ayrımını yaptık mı? altı. Barınma imkanlarını ve ulaşım imkanlarını iyi değerlendirdik mi? Hem memleketimizle mesafesini hem üniversiteyle barınacağımız yerin mesafesine dikkat ettik mi? yedi. Eğer çok iyi bir yer gelmiyorsa, bu yılki performansımız istediğimiz gibi değilse mezuna kalmak mı mantıklı yoksa korona sürecinde online hazırlık eğitimi almak mı? Çünkü pek çok üniversite online hazırlık yapacağını duyurmuştu. Bu yüzden başka bir uzak bir ilde online eğitim alıp yine evde oturmak mı yoksa evde oturup bir yıl daha çalışmak mı? Bunun da kararını doğru vermek gerekiyor. Arkadaşlar, sorularınız varsa lütfen çekinmeden Y K S Dil Akın Instagram sayfasının üzerinden bize doğrudan mesaj yollayabilirsiniz. Y K S dil akın nokta com üzerinden tercih formlarınızı gönderebilirsiniz. Sizlere dönüş yapacağız telefonla veya e-postayla. Tercih döneminde de akıntı yakıntı.